Arkadaşlar, Küçük Yatırımcının haftalık vitaminine hoş geldiniz. Bugün 21 Ağustos Çarşamba. Geçen haftaki yayınımı Salı günü yapmıştım. Görüntü pek iyi değildi ve de sıra bizde diye bir başlık attım. Ve de bakalım fonlarımız geçen haftadan bu yana toparlayabildi mi? Biliyorsunuz arkadaşlar, yaklaşık bir aydır İstanbul borsası çok kötü gidiyor. Ve de biliyorsunuz bu Japonya'da yaşanan faiz dramı olduğu gün İstanbul borsası %8 düşüşle açılmıştı. Japonya toparladı ancak biz toparlayamamıştık. Bir bakalım neler olmuş. Daha sonra fon grafiklerimize bakacağız ve de bir borsalara bir genel şöyle bir yukarıdan bir bakacağız arkadaşlar. Ne olup ne bitiyor. Var ya, bu muhabbeti hep duyuyoruz arkadaşlar. İşte evrensel piyasalar şöyle oldu böyle oldu. Türkiye'de ondan böyle oldu falan filan. Onlar toparlanıyor. Biz toparlanabiliyor muyuz acaba? Bir onu da görelim arkadaşlar. Madem onlar düştü biz düşüyoruz. Yani Japonya'da bilmem ne faizler birazcık arttı diye %0.25 arkadaşlar. %1 bile değil. Arttı diye bizim borsamız tepe taklak oluyor. Ondan sonra orada onlar düzelince bakalım biz ne oluyoruz. Bu arada geçen hafta ekonomi yönetimini ben biraz eleştirmiştim arkadaşlar. Bu insanlara, öküzlere, bilmem nerelere tapınan putperestler beğenmemişler. Herhalde çok memnunlar Türkiye'deki enflasyonun böyle dünyanın lideri olmasından. Bana ana avrat küfretmişler. Onları da çıkardım gitsinler ineklerine, öküzlerine ve de o tapındıkları insanlara tapınmaya devam etsinler arkadaşlar. Putperestlerle işimiz yok. Peki ayın 13'ünden 21'ine kadar ne olmuş diye bir karşılaştır diyorum arkadaşlar. Amerikan doların pek fazla artmadığını düşünürsek, yani yabancı borsalar, özellikle de yabancı teknoloji fonları toparladı arkadaşlar. Altın ve de gümüş yeni zirveler yaptı. Onu da biliyoruz. Ancak altın gidip geliyor, gidip geliyor biliyorsunuz. 2500 doları uzunca bir süredir geçemiyordu. Hani ne kadar geçti? 10 dolar, 20 dolar geçti ama geçti. Geri çekilecek midir yoksa siz tepeden mi almak istiyorsunuz? Bu size kalmış arkadaşlar. Ben şahsen birazcık oturup bekleme taraftarıyım. Ve de burada gördüğümüz gibi arkadaşlar yabancı teknoloji, yabancı hisse fonları son 7-8 günde %8 arttı. Altın yine aynı şekilde %7-8 arttı arkadaşlar. 5-6'dan başlıyor. Evet, genelde altın ve de yabancı borsalar arkadaşlar %10'a kadar artanlar var. Kaybettirenlerde neler görüyoruz? Hisse senedi yoğun fonlar var birkaç tane arkadaşlar. Ama tanıdık bir isim ben pek göremiyorum.
Evet, çoğu serbest fon bunların. Yani tanıdık isim görememek iyi. Tek bir tanıdık isim var şurada. TTE Teknoloji. O da arkadaşlar kaybettirmemiş, sadece kazandırmamış. Geçtik bunu. Bir bakalım dünyada neredeyiz? Bu haftanın en iyi gidenleri. Arkadaşlar yabancı borsalar genel anlamda bir toparladılar. Nasdaq kayıplarını geri aldı arkadaşlar. Bir ayda. Biz bir haftayı nerede kapadık diye bir bakıyorum. Evet. Şunlar Rusya arkadaşlar. Rusya kötü gitmiş. Biz neredeyiz? Evet. Türkiye borsası, İstanbul borsası arkadaşlar %2 artarak kapatmış. Bir aylığa da bakalım. Rusya %11,5 düşmüş. Rusya savaşta biliyorsunuz değil mi? 2,5 yıldır. Borsa İstanbul %10,5 düşmüş bir aydır. Moskova endeksi yine %8,5 düşmüş arkadaşlar. Rusya savaşta biliyorsunuz değil mi? 2,5 yıldır ve de Ukrayna Rusya'nın bir bölümünü de işgal etmiş durumda. Yani adamlar sonuçta savaşıyorlar yani. Biz neyle savaşıyoruz? Biz de herhalde bir şeyle savaşıyoruz ki arkadaşlar. <laughs> Durum bu kadar kötü. Bu putperestler tekrar küfredebilirler arkadaşlar. Sorun değil. Onlar zaten putperest oldukları için ilkel yaratıklar. Onları ciddiye almıyoruz. İsterse ineğe, isterse insana tapabilirler arkadaşlar. Amerikan doları arkadaşlar, Amerikan doları tamam, şurada bir dizginlendi ve de çok hafif bir yükselişte şu an görüyorsunuz. Altın Nisan ortasından beri arkadaşlar şöyle çok hafif bir yükselişi var. Ancak bu yükseliş gayet de böyle inişli çıkışlı. Bir ölçersek aslında şunun genişliğini arkadaşlar gördüğünüz gibi %4 düşüyor, çıkıyor, düşüyor, çıkıyor. Şu an almak için iyi bir zaman mı? Onu siz bilirsiniz. Ancak görüntü bu. Ve de en son ne kadardan kapatmış arkadaşlar? Yaklaşık işte 2505 dolardan kapatmış. Nasdaq ne demiştik? Toparlamaya çalışıyor. Bu Ekim'den beri başlayan bir rallisi vardı biliyorsunuz. Şunu da şöyle bir tekrar oturtacak olursak ciddi bir geri çekilme vardı. Piyasa şu an toparlıyor. Yaklaşık 9-10 gündür. İşte haberlerde görüyorsunuz. İşte efendim SP500 en uzun rallisini yaşadı. Yani duyarsınız, yani duyan zanneder ki arkadaşlar tavan yaptı. Öyle değil. Bu düşüşün arkasından toparlanmaya çalışıyorlar. Yani Haberleri de birazcık, yani haberler gaz veriyor arkadaşlar. Herkes gaz veriyor. Küçük yatırımcıya alın alın alın. Ya kardeşim alın diyeceğiniz zaman şu dibe vurduğu zamanmış, yani şu toparladığı zaman. Ondan sonra sürekli alın arkadaşlar. Ondan sonra bunlara yani amaçları gaz vermek. Altın içinde. Altın işte çok süper, çok süper. Hani 2 hafta önce, 3 hafta önce düştüğünde neredeydiniz? O zaman altın düşüyor, hiç kimse sesini çıkarmıyordu arkadaşlar. Şimdi tavan yapmış. Alın alın alın. Bir bakalım, bir düşsün bakalım, bir %5 birazcık geri çekilsin. Ondan sonra düşünürüz. Ve de Eurobond. Eurobond fiyatları arkadaşlar gördüğünüz gibi, bunu geçen gün Sayın Şimşek de söyledi. Türkiye'nin CDS primini tekrar toparladık diye, Türkiye'nin CDS risk primini ve de bu Eurobond fiyatları arkadaşlar bakın şu ayın 5'inden beri, yani 3 haftadır güzel bir %2 kadar bir yükselmiş. Gayet iyi. Bu da uzun vadede Türkiye'nin CDS primi, 10 yıllık prim arkadaşlar bunlar. Şu an 355 seviyesinde. Bir şöyle bir bakarsak bakın 2024 yıl önce de yaklaşık şuralar, yani şu anki seviyesi arkadaşlar Türkiye'nin bu CDS'inin normal olduğu seviyeler gibi görünüyor. Yaklaşık 10 yıldır zaten, yani bir ortalamasını alırsak şu anki seviyesi neymiş arkadaşlar? 355. Yani şuralarda biraz düşükmüş. Şuralarda bir tavana vurdu biliyorsunuz ekonomide olanları söylemeye gerek yok arkadaşlar. Bilen bilmeyen herkes yönetmeye kalktı. Ondan sonra böyle oldu. Neyse, şimdiki yönetim görünüşe göre profesyonel ve de olayı toparladılar arkadaşlar. Bu iyi bir şey. Ama bu ne demek yatırımcılar için de? Şu CDS, Türkiye'nin CDS priminin tavanlarda olduğu, Eurobond faizlerinin %10'lara vurduğu zamanlarda alanlar aldı. Şu an ne kadar potansiyel var? Yani öyle aman aman bir potansiyel. Yani Türkiye'de iyi bir şeylerin olması lazım ki Türkiye'nin CDS primi daha da düşsün bence. Tekrar grafiklerimize dönüyoruz arkadaşlar. Evet, bu takip ettiğimiz fonların grafiklerine dönüyoruz arkadaşlar. Ayın 13'ünden bugüne, yani geçen haftaki yayınımdan bugüne neler olmuş? Önce bir BGP fonu. Evet, faiz %1. Yine devam aynı şekilde. Fonların çoğu faizi yendi arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Bu tahmin edebileceğiniz gibi %7.8 ile yabancı teknoloji fonu YAY, bunu kaldırdım buradan. %7.8. Arkasından gelen şu fonla arkadaşlar Philip Portföy. Geçen hafta çok kötüydü değil mi? Çok kötü demiştik. Bu hafta toparladı. Daha sonra bir ayda ne durumdalar ona da bakacağız arkadaşlar. Philip Portföy arkasından Şuna bir bakalım. İstanbul Portföy birinci değişken. Vallahi iyi bir fon arkadaşlar. Şimdiye kadar beni pişman etmeyen, neredeyse hiçbir zaman pişman etmeyen tek fon. O da %4 artmış. Arkasından KUB geliyor. O da yabancı ve de Eurobond karışık arkadaşlar. O da %4 artmış. Arkasından BIH iyi bir fon, alamadığımız fon. O da %3,5 artmış. Arkadan da Denizbank DBH Eurobond fonu. O da yaklaşık %2 artmış arkadaşlar. Onun dışında kalan şeyler artık hisse senedi yoğun fonlar %1 civarında artmış diyorum. Ve de mutlak getiri fonu HMG %0.68 düşmüş arkadaşlar. Bu normal. Bu işler böyle. Peki bir aylık bir bakıyoruz neler olmuş. Bir aylık görüntüde hala enflasyonu, yani şu arkadaşlar faizi diyeyim artık. Faiz yenebilen, %4'ü geçebilen çok fazla bir fon yok. Bir İstanbul Portföy birinci değişken var. İşte yaklaşık %6 getirmiş. Çok iyi. Denizbank Eurobond fonu yine öyle. Faizin üzerine getirmiş. BIH yine öyle. Ancak onun dışında diğer bütün hisse senedi yoğun fonlar arkadaşlar maalesef enflasyonun altında kaldı. Buna mutlak getiri fonu da dahil. En kötü getiren de PPB hala %15. Yani bu fonlar mı kötü yönetiliyor yoksa arkadaşlar bizim borsamızda mı bir yaramazlık var diye baktığımız zaman burada ne görüyoruz zaten? Alın size Borsa İstanbul. 2 saatlik grafiklerde şurada 25 tam bir ay önce arkadaşlar. Tam bir ay önce bir sat geldi. O sat geldikten sonra bir bakalım. Evet, yaklaşık %11, %12 aşağılardayız o zamandan beri. Yani arkadaşlar fonların bir günahı yok diyeyim. Ama daha iyi yönetebilirler miydi bunu? Daha iyi yönetebilen fonlar da oldu tabii ki. O da değişken fon arkadaşlar. Değişken fonlar. Bir de tacirler değişkene ben bir bakayım diyorum. Hep aklımızda değil mi? Tacirler değişken. Ne yapmış arkadaşlar? %6. Evet, bu da iyi. İyi gitmiş yani. %80'den fazlasının Borsa İstanbul'da olduğunu bildiğimiz bir fon. Genelde bir düşüşün arkasından bir duruyor. Burada bir toparlanma evresi arkadaşlar. Şurada zaten zigzagları görüyorsunuz. Burada bir toparlanmalar olacak ve de umarım daha sonra borsamız bu balinalar diyecekler ki Şurada bir açığa sattık, bilmem ne düştü. Şurada da bir toparladık ucuzdan. Ondan sonra tekrar umarım yürü ya kulum yapacaklar. Bakalım onu göreceğiz. Ama şu an bu düzeltme çok ciddi bir düzeltmeydi arkadaşlar. Ben şöyle bir uzaktan bir bakarsak ne zamandır hiç bu kadar ciddi bir düzeltme yaşamamıştı arkadaşlar borsamız. Umarım daha böyle %20'lere kadar düşmeyiz ve de bu 3 ay sürmez. Gerçi faizlerin düşürülmesi için de bu yani Kasım'dan Aralık'tan falan bahsediyorlar. Eğer bu faizler düşürülene kadar bu böyle devam edecekse 2-3 ay çok fazla da umut bağlamamak lazım arkadaşlar Borsa İstanbul'a. Ve de arkadaşlar geçen gün bir şişecam tartışması vardı diyeyim ben size. Ve de ne zaman almalı? Soru bu. Şimdi şurada bir şişe cama bakıyoruz. Şu sarı grafik arkadaşlar Türkiye'deki enflasyon grafiği. Tamam. Ve de şu da şişe camın Türk lirası cinsinden fiyatı. Şişe camın fiyatı bakın 1 Ocak'ta, 1 Ocak 2023'e, 1,5 yıl önce. 1,5 yıl önce neredeyse hala orada arkadaşlar. Bu arada enflasyon %100'ü geçmiş. 1,5 yılda. Bu da TÜİK rakamı. Devletin açıkladığı rakam. Her evin enflasyonu farklı bu arada. Şimdi buradan bazıları demiş ki işte ucuzken alacaksın. Çok güzel. Şu Mayıs'ın başında. Şişecam ucuz muydu? Ucuzdu. Çok güzel. Peki Ekim sonunda ucuz muydu? Ucuzdu. Ocak ucuzdu değil mi? Ocak ayında yine ucuzdu. Daha 1,5, 1 yıl 8 ay önceki fiyatla aynı. Yani enflasyon %100 diyoruz. Peki sizce bugün alınmalı mı? Peki 6 ay önce alınmalı mıydı? 8 ay önce alınmalı mıydı? Peki 1,5 yıl önce alınmalı mıydı arkadaşlar? Şimdi cevap bence hayır. Neden derseniz. Şimdi bazı insanlar, bazıları demişler ki efendim işte Warren Buffett öyle diyormuş da bilmem neymiş de. Warren Buffett diyormuş ki işte ucuz olunca alacaksın. Ha, çok güzel. Warren Buffett arkadaşlar hiç Türkiye'de yaşamış mı? Yaşamamış. Warren Buffett'ın ülkesinde enflasyon yıllık %3. Yani adam bankaya faize koyuyor parayı, yıllık %2 faiz alıyor. Bankaya koymazsa, hiçbir yere koymazsa, sandığa kilitleyip de durursa orada parası, adamın maliyeti bunun, adamın kaybı 2 dolar arkadaşlar. 100 dolarda 2 dolar yılda. Peki Türkiye'de nasıl?
Aldınız burada 1,5 yıl önce. Süper. Bugün hisse senedi fiyatı hala aynı. Bunun size maliyeti ne kadar arkadaşlar? Paranız 100 liranız bugün olmuş 30 lira değerinde. Doğru mu? Şimdi Warren Buffett ne diyormuş? İşte alın, işte ucuzken alın tutun diyormuş. Şimdi kusura bakmayın da yani Warren Buffett'la Türkiye'deki enflasyonun, Warren Buffett'ın Türkiye'den haberi mi var arkadaşlar? <laughs> Bakın şimdi yatırımda bir fırsat maliyeti vardır arkadaşlar. Fırsat maliyeti, yani ben bu parayı hiçbir şey yapmazsam bana bunun maliyeti ne kadar? Türkiye'de çok basitinden, Amerika'da da öyle arkadaşlar. Amerika'da bunun fırsatı en garantili parayı düşünün. Bankaya koyuyorsunuz parayı faize ve de size bir miktar gelir getiriyor. Amerika'da bir yıllık fırsat maliyeti 2 dolardır. Türkiye'de 50 dolardır. Amerika'daki kaçan fırsatım size maliyeti %2, Türkiye'de ise en az şu an %50, 60. Çünkü faizden bahsediyoruz değil mi? Ya da devlet tahvili vesaire. Arada bu kadar büyük bir fark var. O yüzden o Warren Buffett öyle diyormuş, bilmem ne gavurlar şöyle diyormuş. Onları bunları bırakın arkadaşlar. Siz önce yaşadığınız ülkeye bakacaksınız. Yaşadığım ülkede ben paramı kalkıp da ucuz diye bir şeyi alırsam bunun bana maliyeti ne? Eğer o ucuz diye aldığınız şeyin fiyatı hiç değişmiyorsa arkadaşlar, size bunun maliyeti yıllık %50 zarar. Bunu böyle düşünün. O yüzden efendim Amerikalılar şöyle yapıyormuş. Türkiye'de arkadaşlar Amerikalıların yaptıkları, Amerikalıların verdikleri tavsiyeler Türkiye'de tutmaz. Bunu bir defa anlayın. Türkiye'de arkadaşlar bir trend yoksa, yükselen bir trend yoksa, bir momentum yoksa sırf ucuz diye hiçbir şey alınmaz. Değeri artmayacak bir şey. Bu kadar enflasyonda değeri artmayacak bir hisse, enflasyonun bu kadar yüksek olduğu ortamda alınmaz arkadaşlar. Ancak yapılacak iş nedir? Burada Türkiye'de momentum bakacaksınız arkadaşlar. Ne olmuş burada? Şimdi ben günlük grafiklerle çalışmıyorum tabii ki ama normalde bir 2 saatlik grafiklere baktığımız zaman al sinyali geldi mi alacaksınız, sat sinyali geldi mi satacaksınız arkadaşlar. Türkiye'nin gerçeği budur. Ucuz diye alıp öyle üzerinde oturmak yok. Şimdi bakıyoruz burada bir günlük grafiklerde şurada bir al sinyali yoktu. 4 saatlik grafiklerde hala yok. Ama belki de eli kulağında arkadaşlar. Onun için gözünüzde 4 açın. Hatta 2 saatlik grafiklere baktığımızda bir alım sinyali var. Hani bu kadar büyük bir düşüşün arkasından Almak için iyi bir fırsat mı? Yani eğer dipten alayım diyorsanız bence şu an iyi bir fırsat. Şişecam için konuşuyoruz sadece. Sonuçta bir Borsa İstanbul'a tekrar dönersek arkadaşlar, şu geçen sene Mayıs'ta başlayan ralli diyeyim artık. Bu yeni hükümet dönemi rallisi hala devam ediyor. Şu an şu tünelin dibine vurmuş durumda. Bu daha ne kadar böyle devam edecek onu bilmiyoruz. Ama eğer faiz haberleri falan bekleniyorsa da Eylül'deyiz. Bu Ekim, Kasım, yani bir ay kadar daha belki de devam eder. Belki de etmez. Bu haftalık grafik arkadaşlar bunlar. Günlük grafiklere baktığımızda görüntü farklı. Bu arada arkadaşlar şu sarı çizgi enflasyon çizgisi ve de şu an Borsa İstanbul enflasyonun altında. Ne kadar derseniz şu an bir yaklaşık %9, %10 geri çekilmiş durumda. Toparlanacak mı? Vallahi şu son 4 güne bakarsak eğer yani sanki toparlanacakmış gibi duruyor. Bir bakalım. Bakın şurada bir belirsizlik vardı. Bakın şurada bir belirsizlik vardı arkadaşlar. Şurada piyasa hafiften döndü ve de şu an sanki yönünü bulmuş gibi görünüyor. Bunlar Heikin Ashi grafikler arkadaşlar. Eğer borsa tırmanıyorsa bakın şu yukarıya doğru iğneler oluyor. Borsa düşüyorsa da aşağıya doğru iğneler oluyor. Bunu böyle okuyorsunuz. Ve de şu an iğneler hafiften yukarıya dönüyor durumda. İyi görünüyor. Bakalım arkası gelecek mi? Ne zaman gelecek? Onu biz bilmiyoruz. Hep buraya bakıyorum. Kamera <laughs> buradaymış. Kendinize iyi bakın diyorum.